Şeyde değilim ama ilk diyorlar ki bu parayı yani aileye teklif ediyoruz. Bu izaleye şuraya çıktığı zaman, açık artırmaya girdiği zaman vurup alacaksın onu o zaman. Mahkeme diyor öyle. Daha önce öyleydi, bilmem şimdi.
Hamamı saldın yoksa?
Yok.
Teklifte bulunuyor ailede.
Hangisi yok? Plaka mı?
Geçen sene geldim buraya. Bunlar o zaman tanımıyor. Yok, geçen sene değil.
Geçen değil, 3-4 sene.
3-4 sene önce benim o beyaz tülekle beraber geldim. Geldim, bu baktım, bir tane genç çocuk, bunu gördüm. Orada bir şeyler yapıyor. Atmaca işi ediyor. Doktor burada. Ha, burada bir masaya oturduk. Tülek elimde bunun. Salih abi, Allah selamet versin, İstanbul'da. Oturdum, geldi masaya böyle çullandı. Sen dedi salmaya mı geldin, güzellik yarışmasına mı geldin? Tülekler güzel.
Burada oluyor mu? Ha, duydum ama.
Burada. Dedim ki vallahi ben geldim de neyse ona geldim dedim. O zaman dedi ki çık sal dedi. Daha dur bismillah yeni geldim. Tülek de nasıl biliyorsun? Bir ay elimi sürmemişim. Ama burada şahittir. Ne canlıya bakayım, ne hiçbir şeye bakmıyor.
O alıcı atmaca başka
Amcam dedi ki Lazca. Bunu dedi nerede alacaksın Allah bilir dedi. Bunu salınmaz dedi.
O alttaki kırmızı buldu Cavit Hoca'ya ver.
Bülent abi onlar da beni destekliyor.
Cavit Hoca'ya götür.
Acayip destekliyor. Ey gidi selam olsun.
Baksana Muhammed. En